Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Öğretmen. Bugünkü dersimizde size sözel mantıkla ilgili soru çözümü yapacağım. Ben hazırım. Siz hazırsanız dersimiz başlıyor. Birinci sorumuzdan başlayalım. Arkadaşlar birinci sorumuz şöyle diyor. Pazartesi, salı, çarşamba günlerini kapsayan üç günlük bir film festivalinde komedi ve macera türünde A, B, C, D, E, F ve G filmleri gösterilmiştir. Filmlerin türlerine ve gösterdikleri günlere ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Bir film sadece bir kez gösterilmiştir. Komedi türündeki film sayısı dörttür. Salı günü sadece bir film gösterilmiştir. Pazartesi gösterilen film sayısı çarşamba günkünden fazladır. Çarşamba günü gösterilen E filmi macera türündedir. Aynı türdeki A, C, D filmleri farklı günlerde gösterilmiştir. Farklı türdeki A ve F filmleri aynı gün gösterilmiştir. Soru kökü bizden diyor ki C ve G filmlerinin aynı türde oldukları biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bir soru kalıbımız var diyeceğiz. Arkadaşlar bu soruları çözerken değişkenleri tespit etmeniz lazım. Değişkenlerden kastınız arkadaşlar komedi ve macera türünü kastediyorum. Bir de filmlerimiz var. Değişkenlere bağlı olarak da arkadaşlar biz neyi yazı oluşturacağız? Tabii ki de tablomuzu oluşturacağız. Tablomuz şu şekilde olacaktır değişkenlere göre arkadaşlar. Günlerimiz var. Yani günlerden pazartesi, salı ve çarşamba. üç tane gün var. Sıralama olduğu için arkadaşlar biz tablomuzu üç bölüme ayıracağız. Yani pazartesi, salı ve çarşamba. Biz şuraya pazartesi diyeceğiz. Biz buraya salı diyeceğiz. Buraya da çarşamba diyeceğiz. Arkadaşlar iki tane türümüz var. Yani komedi ve macera filmi olduğu için onu da iki bölüme ayıracağız diyeceğiz arkadaşlar. Buraya komedi, buraya da macera diyeceğiz. Şimdi sorumuzun maddelerini okuyup doğru yorumlamak gerekir. Bir film sadece bir kez gösterilmiştir arkadaşlar. Bu maddeyi geçiyoruz. Komedi türündeki film sayısı dörttür. Bakın komedi, bu rakamları basite almayı mutlaka yazın arkadaşlar. Burası dört tane. Peki toplam kaç tane filmimiz var? Toplam yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. O zaman maceraya kaç kalıyor arkadaşlar? üç film kalıyor diyeceğiz. Devam edelim. Salı günü sadece bir film gösterilmişti. Biz bunu da kesinlikle yazmamız lazım. Bunu da biz bir tane yazacağız. Diğerlerini şu anlık bilemiyoruz. Diğer maddemizi yorumlayalım. Pazartesi gösterilen film sayısı çarşamba gününden fazladır. Şimdi bir tanesini salı. Geriye kaldı altı tane arkadaşlar. Şimdi ben üçer üçer dağılsam eşit olur. Ama pazartesi daha fazla olduğu için arkadaşlar biz buna dört, biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? iki ya beşe bir olacak şekilde aklımızda bulunsun. En azından pazartesinin salı gününden daha fazla olduğunu bileceğiz. Devam ediyoruz. Çarşamba günü gösterilen E filmi macera türündedir. Bu kesin bir bilgidir arkadaşlar. E'yi buraya yazıyoruz diyeceğiz. Biz bunu da kırmızı kalemle bir yazalım arkadaşlar. E filmidir diyeceğiz. Devam edelim.
Aynı türdeki A, C, D filmleri farklı günlerde gösterilmiştir. Şöyle bakıyoruz. üç tane filmimiz var ve farklı günlerde, yani pazartesi, salı ve çarşamba. Şimdi ben burada E'yi kullandım. Macera filmi kaç kaldı arkadaşlar? iki tane film yerleştirebilirim. Ama bunda kaç tane film var? üç tane film. Ben macera türüne yerleştiremem. O zaman bunlar kesinlikle nedir? Komedidir. Yani arkadaşlar A, C ve D. Hocam siz niye sıralama? Arkadaşlar bunları ben şu an yazdım ama yerlerini bilmiyorum. Ok olarak şu şekilde işaretleyeceğiz. Kesinlik belirtmediği için ama bir tane kesinliğimiz var. O da komedi türünde olduğu kesindir. Devam edelim. Farklı türdeki A ve F filmleri aynı gün gösterilmiştir. Bakın bu da güzel bir bilgi. Yani aslında F'yi şuraya yazabilirim. Ben neyi biliyorum şu an arkadaşlar? F ve A'nın beraber olduğunu biliyorum. Yani aynı günde olduğunu biliyorum diyeceğiz. Peki A ve F salıda olabilir mi? Hayır arkadaşlar, olamaz. Niye? Çünkü salıda sadece bir film olacağı için ben buraya getiremem. Peki çarşamba olabilir mi? Yok arkadaşlar. Ek zaten kesindi ve çarşamba günüydü. Ben bunları buraya da getiremem. O zaman A ve F burada kesin mi arkadaşlar? Evet, kesinlikle A ve F pazartesidir ve beraber olacak ve bu da kesindir. Şimdi soru kökümüze bakalım. C ve G filmleri aynı türde oldukları biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi? Şimdi bak C ve G beraber olacaktır. Yani demek ki kesinlikle G nerededir arkadaşlar? O da komedide olacaktır. Burası da G arkadaşlar olacaktır diyeceğiz. Devam edelim. Şu an bizden hangisi doğrudur diyor. Peki bir tane harfi sanki kullanmadık arkadaşlar. Evet, hangisi kaldı? Bakın burada B'yi kullanmadık. Arkadaşlar dediğim gibi siz var olanları yazdıktan sonra hangisi kalmışsa bulmanız lazım. Yani verileri kesinlikle yazmanız gerekir. Buraya da ne kaldı arkadaşlar? B kaldı ve burada B olacaktır. Salı, salı günü olduğunu, evet arkadaşlar, çünkü salı günü diğerleri dolmuş şeklinde. Şimdi diyor ki hangisi doğrudur diyor. B ve F filmleri aynı türdür. Bakalım B ve F filmleri aynı türdür. Yani macera. Evet, cevabımız şu an A gibi gözüküyor. Yani cevabımız A'dır diyeceğiz. Biz diğerlerine bakalım. Doğru mudur, yanlış mıdır? A ve G filmleri farklı türdedir. A ve G filmleri farklı türde yok arkadaşlar. Aynı tür olduğu için B seçeneği yanlış. B ve G filmleri aynı türdedir. B ve G filmleri yok arkadaşlar. Bir tanesi macera, diğeri komedi. Yani bu da yanlış. C ve E filmleri aynı türdedir. Bakalım. Yok arkadaşlar. C komedi, E macera aynı türde diyor. Bu da yanlış. E ve F filmleri farklı türdedir. Yok arkadaşlar, ikisi de macera olduğu için bu da yanlış olacaktır. Cevabımız Adana olur diyeceğiz. Arkadaşlar sözel mantık soruları gördüğünüz gibi çok da zor değil. Bu şekilde tablomuzu oluşturduktan sonra çok rahatlıkla bulabiliriz. Bir sonraki sorumuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.